습관이 돼버린 그
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Kahrolduğumuz yeni bir sabaha merhaba dedik bugün. Bizde gece yarısı, Kore'de ise sabah vakitlerinde Jimin bir Weverse gönderisi paylaştı. Sabah görünce uyku mahmurluğu Jin sandım, kalbim duruyordu. Ama bizim Jimin'miş. O da bizim gibi acaba Jin abisi şimdi ne yapıyor diye merak ediyormuş. Acaba Jin Hyung şu an eğitimde mi diye yazmış. Ah Jimin'i, sen bizsin. Profil fotoğrafını da güncelledi yine. Abisiyle çektiği son selfiesini koymuş. Jimin yüreğimi çok dağlamamış gibi çekilen her bombu 1-2 yıl sonra yayınlayan Big Hit bu sefer iyilik mi yaptı, kötülük mü emin olamıyorum ama Jin'in askerlik bombunu attı sabah. Yaklaşık 3 dakikalık video bende ciğer falan bırakmadı. Şu gözlere bakın. İşte en çok bu yüzden kızgınım Kore'ye. Jin'in askerde olması bizim için çok da bir değişikliğe sebep olmuyor. Zaten elimizdeki küçücük ekrandan görebiliyoruz yıllardır onu. Ama bu çocuklar bir kişi bile olmadan kendini eksik hisseden çocuklar. Hepsinin gözündeki hüzne bakın. Muziplik yapmaya çalışırken bile hüznü saklayamadılar bu kez. Saçına dokundular, onu övdüler. Uzun uzun baktılar abilerine. Jin de her birine tek tek bakıp gözleriyle neler anlattı kim bilir. Çünkü BTS'in kelimelere ihtiyacının olmadığını daha önce Namjoon söylemişti. Jin onlara hava soğuk olduğu için arabaya binmelerini söyledi. Ama üyeler onun yanından ayrılmıyorlar. Bunun son fotoğraf olduğunu söyleyip fotoğraf çekiyorlardı. İşte 2025'e kadar abileri ile çektikleri son fotoğraf. Hayır, her şey zaten duygusal. Arkaya ne diye For You şarkısını koyarsın ki Big Hit? Üyeler bayağı duygulanmış. Ağlamamak için kendilerini zor tutuyor gibiydiler. Beni en çok JK mahvetti ama. Video boyunca hiç konuşmadı. Sadece uzun uzun abisine baktı. O abisinin saçlarına dokunurken ne düşünüyor diye merak etmedim değil. Ortaokul, lise gibi önemli günlerinde abisi yanındaydı. Grup olarak çıkıştan önce ve sonra Jin hep ona destek oldu. Arabasıyla onu okula bırakıp okuldan geri alıyordu. Küçük bir çocuk olarak pes edip idollüğü bırakıp ailesinin yanına gitmek istediğinde onu kendi ailesinin yanına götürüp kararından vazgeçiren kişi Jin abisiydi. Jin olmasaydı JK'yi tanıyamazdık belki. JK o gün onu özenle büyüten, ilgilenen, onunla çocuklaşan, ona yol gösteren abisini askere gönderdi. Jin'in JK'in gözünün içine bakarak yüzünü okşaması benim için tam bir hüzündü. Jin hepsi için çok değerli. Bu 2 yıl boyunca hep bir tarafları eksik kalacak. Namjoon konuşmasında soğuktan hoşlanmayan Jin için endişeli olduğunu ama yakında küçük kardeşlerinin de onun izinden gideceğini söyledi.
Hyung'u böyle göndermek iyi hissettirmiyor. Ama Hyung nereye giderse gitsin oraya alışıyor. Eminim ki iyi olacaktır. İyi hissettirmiyor bu ama hepimizin yapması gerektiği bir şey. Fighting Hyung'um, incinme, sağlıklı kal. Ben de güzelce hazırlanacağım diye devam etti. Medyada diğer üyelerin askerliği hakkında yazılıp çizilen şeylere kulak asmayın, olur mu? Hepsi planı dahilinde gidecek. Tıpkı abileri gibi. İşte pıtı pıtı asker arkadaşlarının yanına giden Jin ve geride bıraktığı BTS ve ARMY'ye ait hüzünlü bakışlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ve sizi morluyorum.